Gözlerini yumuşakça kapat. Burnundan derin bir nefes al. 4'e kadar say. Nefesi tut. 2'ye kadar say. Yavaşça ver. 6'ya kadar say. Omuzların gevşiyor. Çenen yumuşuyor. Şimdi sadece nefesine odaklan. Her verişte içindeki yükler azalıyor. Şu an güvendesin, rahatsın. Şimdi içinden veya yüksek sesle benle birlikte olumlamaları tekrar et. Ben başarılıyım. Ben odaklanıyorum. Ben sakinim. Ben hazırım. Ben bilgiliyim. Ben güveniyorum. Ben güçlü bir öğrenciyim. Ben dikkatliyim. Ben çalışkanım. Ben disiplinliyim. Ben her gün ilerliyorum. Ben kolay öğreniyorum. Ben hızlı anlıyorum. Ben akıllıca çalışıyorum. Ben kendime inanıyorum. Ben sınavda sakin kalıyorum. Ben soruları doğru anlıyorum. Ben soruları kolay çözüyorum. Ben doğru cevapları buluyorum. Ben zamanı iyi kullanıyorum. Ben planlıyım, ben düzenliyim. Ben zihnimi yönetiyorum. Ben gereksiz stresi bırakıyorum. Ben rahatça hatırlıyorum. Ben hafızama güveniyorum. Ben zihnimde netim. Ben her soruda daha iyiyim. Ben kendimi geliştiriyorum. Ben öğrenmeyi seviyorum. Ben her gün daha güçlüyüm. Ben sınavda başarılı oluyorum. Ben yüksek notları hak ediyorum. Ben başarılı sonuçlar alıyorum. Ben başarımı kabul ediyorum. Ben kararlıyım. Ben vazgeçmiyorum. Ben cesurum. Ben sabırlıyım. Ben kendimi motive ediyorum. Ben doğru stratejiyle çalışıyorum. Ben kolaylıkla odaklanıyorum. Ben dikkatimi koruyorum. Ben sınav anında eminim. Ben sorulara güvenle yaklaşırım. Ben en iyi performansımı gösteririm. Ben sınavda parlıyorum. Ben başarıyı seçiyorum. Ben doğru olanı hatırlıyorum. Ben kendimi sakinleştiriyorum. Ben zihnimin gücünü kullanıyorum. Ben sınavı başarıyla tamamlıyorum. Ben her gün daha iyiyim. Ben başarı enerjisi taşıyorum. Ben zihinsel olarak güçlüyüm. Ben net ve berrak düşünüyorum. Ben çalıştıklarımı kolay hatırlıyorum. Ben hedeflerime ulaşıyorum. Ben başarıya ulaşıyorum.
Ben odaklıyım. Ben net düşünüyorum. Ben hızlı öğreniyorum. Ben kolay hatırlıyorum. Ben dikkatliyim. Ben sakince çözüyorum. Ben güvenle ilerliyorum. Ben doğru yapıyorum. Ben başarılıyım. Ben güçlüyüm. Ben kararlıyım. Ben çalışıyorum. Ben ilerliyorum. Ben gelişiyorum. Ben hazır hissediyorum. Ben stres bırakıyorum. Ben sakin kalıyorum. Ben en iyisini yapıyorum. Ben hedefime ulaşıyorum. Ben kazanıyorum.